Evlilikte eşler birbirlerine ev işlerine yardım ettikleri takdirde evliliğin ömrü uzuyor. Biz de bu konu hakkında Aksaraylı vatandaşlarımızın görüşlerini aldık. Evlilikte eşler birbirlerine ev işlerine yardım ettiğinde evliliğin ömrü uzuyormuş.
Benim kocam vefat etti canım. Maaşı da bana kaldı. İyi kötü çok şükür. İdare edip gidiyorum.
Yardım eder miydi ev işlerinde size?
Yardım mı ederdi? Ederdi. Benim adım kaynanaydı, o da öyle <laughs> kaynana, o da gelindi. <laughs> Bana öyle derdi.
<laughs> Evet, yardım ediyor.
Evlilikte e, ev işlerine eşler birbirlerine yardım ettiğinde evliliğin ömrü uzuyormuş. Sizce doğru mu?
Yani bence tabii ki birbirlerimize yardım etmemiz e, önemli. Evlilik zaten bunu gerektiren bir şey. Birbirimize destek olmamızı gerektiren bir şey. Yani bence uzatır. <laughs>
Eşim yok. Vefat etti. Mutlaka gitmeleri lazım.
Evet, evlilik ömrünü uzatıyormuş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu, onu Rabbim bilir.
Eşiniz ev işlerine size yardım ediyor mu?
Hayır.
Neden etmiyor sizce?
Hiç yardım etmez. O işte çok yoruluyormuş. Ben kendim de çalışan bir bayanım. Aynı onun gibi çalışıyorum ama hiç yardımını göremiyorum.
Evlilikte eşler birbirlerine ev işlerine yardım edince evliliğin ömrü uzuyormuş.
Do- doğru muymuş?
Evet.
<laughs>
Eşim yok ki kurban olayım. yirmi senedir yalnız.
Peki yardım eder miydi size?
Etmezdi.
Evlilikte ev işlerine eşler birbirlerine yardım edince evliliğin ömrü uzarmış.
Öyleymiş de yapmıyordu, yapamazdı da yani, yapmazdı. İki yumurtayı kırıp da bir araya getiremezdi. Yani.
Ev işlerinde eşimize yardım, tabii ki hayat müşterektir, yardım edeceğiz ama evli değilim yalnız.
Siz eşinize yardım eder miydiniz evli olsanız?
Ederdim tabii ki mecbur, mecburen, çünkü bir erkek olarak eşine yardım etmek zorunda yani. Bu hayatın şartları gereği, hayatın koşulları gereği bunu herkes yapmak zorunda.
Evlilikte ev işlerine yardım etmek evliliğin ömrünü uzatıyor.
Doğrudur ama şu zamanda da boşanmalar çok arttı. Bunun farklı sebepleri var yalnız.
Eşiniz ev işlerinde size yardımcı olur mu?
Eder. Her işimde, her işimde yardımcı olur. Sağ olun.
Evliliğin ömrünü uzatıyormuş ev işlerinde eşlere yardım etmek.
Doğru, doğru. Sonuna kadar katılıyorum, doğru.
Evli misiniz?
Evliyim.
Eşiniz ev işlerinde size yardımcı olur mu?
Daha çok o yapıyor. Ben yapmıyorum. E, hamile olduğum için eşim bana daha çok yardım ediyor. Çoğunluğu ben oturuyorum, o işi yapar.
Evliliğin ömrünü uzatıyormuş eşler birbirine yardım edince ev işlerinde.
Bilmiyorum, doğrudur. <laughs>
Sizce doğru mu?
Bence doğru.
Her şeyi ben yaparım.
Evlilikte ev işlerine yardımcı olmak, eşlerin birbirine yardım etmesi evliliğin ömrünü uzatıyormuş. Sizce doğru mu?
Olabilir. Olabilir. Yani doğru da olabilir. Evet.
Evet, olur.
Peki Ev işlerinde eşler birbirlerine yardımcı olduğu takdirde evliliğin ömrü uzuyormuş. Sizce doğru mu?
Bence doğru. Yani evet, doğru.
Tabii ki bence ömrü uzar çünkü hani evlilik de aslında e, her iki tarafın karşılıklı birbiriyle e, yardımlaşması, anlaşması, yani olması gereken odur zaten. E, bu zamana kadar ben bu zihniyeti ve düşüncede olduğum için de öyle bir eş adayı karşıma tık- e, çıktığı takdirde o zaman evlenmeyi düşünüyorum. Bundan dolayı da bekarlığım e, bu e, yani bu yüzden e, diyebilirim yani. Çünkü insanlar sadece hani evliliğin bir bayanın ya da bir erkeğin yapması gereken görevler olduğunu zannediyorlar ama aslında çok güzel kutsal bir müessese. Bunun da bilincinde olmaları lazım. Yani her şey birlikte yapılması gerekiyor. Yapılsın ki evlatlarına da güzel örnek olsunlar. Onlar da kendi ileride evlendikleri zaman eşlerine aynısını uygulamalarını diliyorum yani.
Eşinize ev işlerine yardımcı oluyor musunuz?
Olurum. Her konuda.
Evli, evliliğin ömrünü uzatıyormuş eşler birbirine ev işlerine yardım ettiğinde.
Doğrudur. Evlilik zaten iki kişi arasında değil. Beraber bu hayatı paylaşmak için. Şimdi her şeyi onun üzerine yüklersen olmaz. Çoluk da, çocuk da seninle beraber. Çocuk zaten zaten onun değil. Beraber yürütürsen bu hayat uzak. Eğer yürütmezsen evliliğin sonu yok zaten. Boşanma oranı Türkiye'de en fazla bu sebeplerden dolayıdır. Yani ben yurt dışında yaşıyorum. Her konuda yardımcı olurum yani.